Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Survival Games değil. Hep karıştırıyorum. Skywars'un kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konumuz arkadaşlar, neden videolar gelmedi birkaç gün. 4 gün mü ne falan gelmedi galiba. Bunu konuşacağım. <clears throat> Galiba çarşamba gecesi attım. Onu perşembede anlatacağım her şeyi. Skywars'ta hem de. Video attım yine oruç challenge demiştim. Tabii ki de öyle bir challenge yok. O videoyu attıktan sonra ertesi gün abim dedi ki video atma artık, internet yavaşladı. Ben de o gün ara verdim. Ertesi gün de bir mola vereyim dedim yine. Bayağı bir yorulmuştum çünkü hep video atıyordum. Ertesi gün de onun ertesi günü bu dün yani. Arkadaşımda kaldım. O yüzden hiç atamadım. Anamın sesini falan. <laughs> Şu yapılı yerimde yiyip de alacağım. Konuşamadım anasını. Hack çıkmasın bak. Deminden beri video çekmeye çalışıyorum. Ben giremediysem de arkadaşlarım öldü. Aslında hiçbirimiz ölmedik de neyse. Yani birimiz map'e giriyoruz, o giremiyor. VIP falan çıktırıyor. Abi yapılı... Lan! Korktum aslında satayım. Vallahi korktum. Anlattım arkadaşlar, nedeni de bu. Hiç ölsen canım sıkılırcasına falan diye öyle atmadım. Tabii ki de öyle bir şey yapmam asla. Ya bir gün işte öylesine oldu. Oh tamam, öldürdük bunu, öldürdük. Kaç kişi kaldı? Eskiden yanında yazıyordu ya. Bye bye sana. Goodbye motherfucker. Fuck yeah. <laughs> Ama öyle diyor abi, harbi diyorum. Bye motherfucker. Fuck demiyor. Abi ok yok. Gel bakalım. Tamam, bye bye. Gidiyorum. Gel bakayım buraya. Buraya gel. Arkadaşlar annem geldi, kusura bakmayın. Mahvolmadı. Neyse Allah'tan çok konuşmadan hemen bay bay dedim. Abi. Al işte. Niye bunu bana yapıyorsunuz? O ben çok safım değil mi? Mala bak. Gel lan buraya. Abi niye kaçıyorsun ya? Gel şuradan gibi bir atacağız. Kaçma. Yine mi ya? Öl, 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 öl. İşte bu. Mal niye dalmadı ki? Canım azdı orada. Abi. Hayır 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 öldüm ya. Neyse arkadaşlar, <laughs> bu videonun sonuna geldik. Oyunu attı direkt ben. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye. Çıkamadım. Bye bye.